Arkadaşlar selamlar. Bugün de Brawl Stars diyorum ama ağzım karışıyor. Stumble Guys oynuyoruz. Hemen burada ücretsiz yazıyor. Ee, şeyde oynuyorum yine. Bilgisayardan oynuyorum. Buradan şu emoji çıkarsa çok iyi olacak. Çünkü o emojiyi istiyorum ama bilgisayarda başka emoji var. O da tokat. Çat diye takıyorsun tokatı. Aa, o kadar el, o kadar şey gelseydi çok iyi olurdu. Ben bir yere kadar elmaslarımı biriktirdim. Sizce bunu açayım mı? Bence açmayayım. Çünkü yüzde bir ihtimal kesinlikle olmaz. Ben bu şeyi tamamıyla bitirdim. Video çekmeye karar vermeden önce ben bu görevlerin hepsini yaptım. elli dört seviye mi ne oldum işte orada gördünüz zaten. Bayağı bir geliştim yani. Şimdi Legendary Block, Block Dash'e geliyoruz. Nerfs var. Nerfs var. Nerf'ü oynarsak bunu da ve bunu da oynayabiliriz. Hepsini teker teker oynayacağız arkadaşlar. Bu video eğlenceli olacak. Tüm elmaslarımızı harcayacağız. Ve mis gibi de oynayacağız. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Ee, Minecraft videosu gelecek yine. Haftada sadece çarşamba saat dörtleri video geliyor. Minecraft videosu gelecek yine, siz ona bakmayın. Brawl Stars da gelecek. Ee, Minecraft şöyle, ben yır, ben böyle bir hafta önce falan ee, şey kazdım. Oyun dışı maden kazdım. Yani oyun dışı maden ne demek? Kayıt dışı maden işte, ne, ne deniyorsa aga be. M bir. Hop. Silah değiştireceğim. Silah nasıl değiştiriliyor? Hop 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 hop. Ya nasıl? Ya nasıl? Tamam, çok iyi. Wow. Öldük. Uy. Aa, oh my god. İngilizcemiz de gelişti yani. Şu anda ben normalde Türk'üm ama Finlandiya'dayız. O yüzden İngilizce konuşmak zorunda kalıyorum. Şunu aldık mı? Ya alamamışız. At beni. Aha değiştik. mister Beast şeyi olduk. Hop. Bu silah bayağı O P. Bomba atıyor. Bir de bayağı vuruyor anladığım kadarıyla.
Hop W. W'ye bastım son anda. Kaç kaç kaç. Hayır. Kaç kişi öldürdüm acaba? Şuradan atla. Tamam. Şuradan da vur. Şuradan geçtik. mister Beast kılıcına geri döndük ama. Şuradan bir daha geçelim. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Pat. Pat diye vurduk. Bir tane daha. Kill aldık. Hop. Çat. Çat diye bir vurduk. Direkt atıyor yalnız. Hop hop. Hop. Şuradan can alalım. Nerede? Heh. Şuradan taramalı mıydı bu? Aldım umarım. Aldım. Aynen. Bende bir de otoclicker var. Hoppala. Adam geldi, adam geldi. Bayağı garip. Umarım silah değiştirmemişimdir. Aynen. Ne geldi? Aa, oyun başı silahı galiba bu. Ya abi dördüncü kaldık. Dördüncü kaldık. Hayır. Hayır, dördüncü kaldık. Bir maç var. Birinci olmamız lazım. Birinci olmamız lazım. Hop. Çap. Çap. Sekiz kill nasıl alıyorlar ya? Abi sekiz kill nasıl alıyorlar? Hiç anlamadım ya. Leaderboard sarda görünüyor derken adam bana sıkıyormuş. Abo, herkes bana saldırıyor yalnız. YouTuber olduğumu biliyor mular? Ya abi şu adamı çok gıcık oluyorum. Hiç ölmüyor. Hop, bana öl, bana öl, bana öl. Tamam. Öl, öl. Aa, adam bayağı pro çıktı. Hop. Çap. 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 Hayır ya. Dördüncü olduk ya. Aga be. Neyse bugün ya Denzil Pro hangi ya, na, nasıl? Anlamadım. Nerf'ü ben bayağı sevdim.
Hadi hızlı ol biraz. Hadi bakalım. Şimdi on elmas daha verdim. Elmaz. Yalnız elmaz. Kelimelerimize dikkat edelim. Elmaz. <laughs> Ya abi ya. Ciddi misin sen? Sadece dört kişiyle bunu mu oynayacağız? Bunlar da herhalde prolar. Hop. Ben atlamayacağım. Hop. Hop. Q. Ya ayarlamamışım ben. Ayarlamamışım. Normalde Q'da ee, şu dans etme vardı. Ben hepsini ayarlamıştım. Hatta videoda da size bilgisayardan oynuyorsanız en iyi kombinasyonu da gösterebilirim. Anlamadım. Kazandık mı? Yok, bir kişi elendi. En iyi tak en iyi eğer bilgisayardan oynuyorsanız en iyi şeyi göstereceğim. Taktik yani kullanımı. Tabi alıştıysanız eli, alin, eliniz alıştıysa. Ben bu ben bu videoda hiç konuşamıyorum niyeyse. Hop. Ah be. Hop. Şöyle. Bu videoda hiç kullanmadan o üç, ne bileyim dört, iki. Aslında kullandım ama hiç iyi olmadı. Öldün mü? Aşağıda birisi var mı? Aa, birinci olmadım mı? Birinci mi oldum? Yok. Yine round bitti. Ivelion on beş ve adını bilmediğim birisi kaldı. Herhalde o da pro. Biraz zorlayacak bizi herhalde. Bakacağız. Buralara geldim. Buraya geldim. Buraya geldim. Vay ya. İkiye basarsam ne olur? İkiye, ikiye basarsam ne olur? İkiye basarsam ne olur? Hayır. Oh, oh, oh. Aşağı düştüm. Böyleyiz biz. Biz böyleyiz. <gasps> Ya ben onu bile yapamadım ya. Neyse, her türlü bir sefer gelecek buraya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sessizleşti ortam ama bence iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Uuu, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Mis gibi de kazandık. Çok iyi kazandık yalnız. Kaç elmas verdi? yirmi beş mi? Kazandık. Biz bundan elmas kasarız yalnız. Ne kadar aldım? Burada yazacak. Burada yazacak. Ne kadar aldım? on beş mi? on verdim, on beş aldım kardeşim. Yuh. Son olarak benim en sevdiğim Block Dash. Ama Legendary Block Dash. Benim en sevdiğim. Kesinlikle ben arada bunu oynayacağım. İsterseniz ee, kodumu da paylaşabilirim. Arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz. Ben her arkadaşlık isteğini kabul ediyorum oyunda. Ondan sonra birlikte parti kurarız. Canlı yayınlarda. Canlı yayın her oyunda olacak diye tahmin ediyorum. Canlı yayınlarda bayağı kasacağız şimdi çünkü. Hoppala. Hop. <laughs> Ya ben niye böyle yapıyorum? Ben niye böyle yapıyorum? Neyse arkadaşlar. Canlı yayınlarda bayağı kasacağız. İşte öyle <laughs> yani. Diyecek bir şey bulamadım başka. Kostümlerime bakayım diyecekken civciv açıldı. Civciv ne işe yarar? Ben, ben de bu bir tek bunlar var. Ben oyunda fakirim. Go play. Aa, aa, o, a, u, yeah. Çok iyi. Onu hiç görmedim. Bu haritayı hiç görmedim. Gerçekten bu haritayı sıfır görmek.
Çünkü Stumble Guys'ı ne zamandır oynamıyorum hatırlamıyorum işte. Bir ay mıdır, iki ay mıdır hiç oynamıyorum. Sizinle beraber oynamaya başladım. Yorumlar da yapacağımı söylemiştim ama siz bazen yorum yazmıyorsunuz. O yüzden ben de direkt çekeyim dedim. Benim arkadaşlarımın, benim krallarımın söylemesine gerek yok diye. Bu videolar için çok uğraşıyoruz. Like butonunu kırıp şey yapmayı unutmayın. Abone olup abone olup bana destek olmayı unutmayın. Oha, bu kadar event hiç görmedim. Burada herhalde özel haftadayız. Ha, Legendary Block'ta şey var. Tamam, buna başlayalım. Birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ay çık çık çık. Tamam. Size ayarlara nereden geldiğini falan her şeyi göstereceğim. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Onu biliyorsunuzdur. Aa, burayı düzenlemişler. Ben böyle bilmiyordum. Controls bind diyorsunuz. Şimdi buraya yani dur buraya şunu koyuyorsunuz. T koyuyorsunuz. E çık. Allah, ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ne oldu? Ha. T'ye basıyorsunuz. Close. Bir şey oldu. T'ye basıyor. Bunları yapılmıyor herhalde. Buraya basıp E'ye basıyor. Arkadaşlar ne oluyor? Keyboard. He, ben keyboard'dayım. Doğru ya. Bunu T yapıyorsunuz. Bunu B yapıyorsunuz. Bunu kesinlikle E yapıyorsunuz. Bunu K, Q yapıyorsunuz. Close diyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Emotes diyorsunuz. Bu ikide olacak. Bakalım. Taunt. iki herhalde burası. Bilmiyorum. Göreceğiz. Girelim hemen eventslerden şuna. Umarım ikidedir o. Neyse. Bana göre en iyi sistem bu. Çünkü hem vurmaya ulaşabiliyorsunuz, hem durabiliyorsunuz. Taktiklerle göstereceğim.
Oo, bu ne? Bu ne? Bu karakter, hiç görmedim o karakteri. Bir yerden sonra galiba lazerler gelmeye başlıyor benim bildiğim. Hop. Hop diye atladık. Bu bayağı zor. Ne? Q mu? B mi? Bu B mi? Arkadaşlar, aa, E doğru, E doğru, E doğru. Bunu onda yer değiştireceğiz. Tamam. Size bazı taktiklerle göstereceğim yapması zor olan. Hop. Ya ben nasıl bir şanssızım ya. Son ölen oldum. Yani ay kızıyorum ama ya. Çok zor bu oyun. Bunu birinci olan var mı? Bunda birinci olan varsa yorumlara yazsın gerçekten. İnanılmaz bir oyun. Nasıl kazanıyorlar, nasıl dünya rekoru kırıyorlar anlamıyorum. Benim takip ettiğim bir tane YouTuber var. O zaten adını, yani kanalının adını söylemeyeceğim tabii ki. O zaten dünya rekoru kırdı. altı bin falan win, win şeyi var. Ama şimdi değişti kesin. O yüzden bir şey demiyorum. Burada yine özel şeyleri olan kişiler var her zamanki gibi. Özel kıyafetleri olan. Geçtim bu sefer. Gerçekten kendime tebrik ediyorum. Hop. Hop. Bu nasıl geliyor? Bu nasıl geliyor? Bu ne? Hop. Tamam. İlk tur gitti. Şarkı Şarkı koymayacağım ya. Belki koyabilirim ama yani şarkı koymak istemiyorum ben. Yani koyabilirim. Koyacağım da. Sadece uğraş, uğraştırdığı için şey yapmak istemedim ama ben sizler için kesinlikle şarkı koyacağım. Siz daha çok eğlenirsiniz. Minecraft videosunda koymadım. Özür dilerim. Minecraft videosunun ikincisi gelecek. Üçüncüsü de gelecek. Ondan sonra ya neyse. Brawl Stars'ın kesinlikle ama kesinlikle çok sevdiğim bir oyun. O yüzden onu da üçüncüsü ve dördüncüsü artık kaça giderse gelecek.
Bilgisayardan oynayanlar çok şanslı. Çünkü ben bilgisayara alışığım ama telefonda daha iyi oynuyorum. Ama işte telefonda çok daha çok zaman alıyor. Görüntü kalitesi falan da bayağı şey. Neyse, söylenmeyi bırakalım. Oyun başladı. Bunları nasıl yapıyorlar acaba? Hiç merak eden oldu mu? Hop. Ha, trickshot yapamadım. Hop. Hop. Allah, ölüyordum. Son anda zıpladım. Şuradan şuraya geçeyim. B tuşuna buradan uzanmak gerçekten çok... Gerçekten. Niye? Niye bunu yaptın ya? Neyse. Neyse neyse neyse. Shop'ta bir teklif, teklif falan. Benim elmasıma yetecek kadar yok. Türkçe var mı? Türkçe var, tamam. Dükkan özellikle arkadaşlar. Arkadaşlar, aa, benim haritam vardı, size göstermiş miydim? Aa, telefondaydı o, doğru ya, doğru. Neyse, bir tane haritayı seçiyorum. Bunu. Bunlar genellikle çok uğraşılarak yapılıyor. Yapılıyor. O yüzden oynuyorum. Emeğinin karşılığı. Oyna. Tamam. Kimsesiz oynuyorum. Bir tane şey yaparız. Ee, nedir onun adı? Kendi aramızda bir tane yarışma yaparız. Birinci olana atıyorum Brawl Stars'ta Brawl Pass mi falan veririz. Ama belki diyorum. Eğer yapabilirsek tabi. Hop hop. Çok daha hızlı bir şekilde gidiyorum. Hop. Tamamdır. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi buradan çıktım. Buraya mı çıkacağım? A A A A Ana. Hop hop. Hayır, en baştan başlayacağım. Aa, en baştan başlamadım. Zamanlamayı tutturamadım.
Tam açıyı yakaladım. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz galiba. Nereye gideceğiz? Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Daha oraya çıkmak zor. Hop. Atladım. Hop. Tıp, tı. Hı. Hı. Ho. Hayır. Hayır, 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 hayır. Unutturdunuz ya. beş kaldıracaktık, doğru. Şimdi şöyle ifadeler. Niye bunu yapıyorum diyeceksiniz. Bunu buraya koydum. Ve bunu da buraya koydum. Ondan sonra benim sevdiğim şu emoji de nerede o? Bunu da yine ups'a koydum. Böylece değerleri değişti. Şimdi o şeye yine gidelim. Dragon. Bir tamam, oluştur. Oyna. <clears throat> e, Stumble Guys'ta açıkçası <clears throat> bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi yapabilecek miyiz? Ben bunun bitişinin nerede olduğunu bilmiyorum daha bu arada. İlk defa oynuyorum sizinle. Şunu şuraya attım. Şuraya ve şuraya. Ondan sonra buradan iki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane devamını bilmiyorum ama o çok komik ya. Hop hop hop. Çıktım. Hop hadi çık. Hop. Çık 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 çık. Hop tamam. Buradayım. Atladım. Tamam. Hop. Ya hayır ya. Hayır hayır hayır. Yanlış zamanda atladım. Aynen. Bu da durdurmaya yarıyor. Hayır. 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 Yine mi? Yine mi? Hayır ya abi ya. Bunu bitirmeden ben bir yere gitmiyorum. Videoyu da kapatmıyorum bunu bitirmeden.
Hu, hayır ya. Ama videoyu ya aga be. Hop hop ya. Zamanlama çok önemli burada. Düşüyordum. Hop. Ya hayır ya. Abi bu bayağı zor. Niye yapamadığımı bilmiyorum. Niye yapamadığımı bilmiyorum, artık sinirim bozuldu. <laughs> Tamam. Hop hop hop, tamam. Hadi hadi. Oy, bayağı gitti. Bayağı gitti. Bunda ne yapacağız? Buradan atlayacak mıyız? Ne yapacağız? Or- onunla ilgili bir şey vardır. Kandırmaçlı soru mu? Şuradan mı gideceğiz? Hadi. Ya bu bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor. Hadi aynen öyle. Ee, bu bir şey yapmıyor. Tamam. Şöyle döndük ve atladık. Aynen. Şöyle atladık. Aynen. Hadi. Ho. A, hayır, hayır, hayır. Onu bir daha yapmayacağım değil mi? Aynen. Şimdi şuradan yine çıkacağız. Bu parmakların olayı o zaten. Bunu bilgisayardan oynamayan ve yapan yoktur herhalde. Hadi space tuşunu spamlıyorum. Eh. Hadi spamlamak da bu arada arda arda basmak demek. Hadi. İ, i, i. Hadi hadi hadi. Ne yapacağım şimdi? Heh. Tamam. Ey. Ne yapacağım? Hayır, yanlış yaptım. Tamam. Şuraya mı çıkacağım? Nereye çıkacağım? Şuraya mı gideceğim? Oraya mı gideceğim? Nereye gideceğim? Oradan aşağı. Ha. Anladım. Buraya gidecekmişiz. Ha, bunu bitirebilen var mı?
Buradan şöyle bir taktik göstereceğim. Ya bu ne? Hayır, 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 hayır. Ne yapacağız şimdi? En baştan mı başlayacağız? Nereden gideceğiz? Buradan. Oh, tamam. Şimdi ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Ve nereye gideceğiz? Nereye ve nereden gideceğiz? Ha, ağzı burası. Burası ağzı olduğuna göre şu tarafa doğru gideceğiz. Zaten ok da çizmiş. Buradan mı? Burada şunu atladım. Hemen. Hadi, hadi. Kazandım. Kazandım. Yaptık arkadaşlar, yaptık. O zaman bu videoda bu kadardı. Bu sahnede bitireceğim. O zaman görüşmek üzere. Bye.